Merhaba. Sonumuza kadar öyle hayvanat bahçesinde zebra vardı. Upuzun şeyleri yoktu.
Ne yoktu?
Su içiyordu.
Ah.
Suyu çok susamıştı. Su aygırı vermedik.
Aa.
Su aygırı verdik. Ama hayvanat bahçesinde var mıydı?
Peki hayvanat bahçesinde ayı vardı böyle kocaman. Ne yapıyordu ayı? Gördük mü?
Yüzüyordu.
Evet, suya girmişti, yüzüyordu. Değil mi?
Arkadaşlar, siz ayıdan korkuyor musunuz?
Korkabilirler. Sen korkuyor musun?
Yok.
Korkmuyor musun?
O camda.
Nasıl yani?
Yani yüzüyor.
He.
Yemek diyor, kullanıyor.
He, tabii onu camdan kapatmışlar biz görmeyelim diye camın arkasından biz onu gördük, değil mi?
Hı?
Evet.
Ne? Sonra öyle şey vardı. Benim sevdiğim şey.
Neydi senin sevdiğin? Sevdiğin şeyin ismini mi unuttun?
Evet.
Ay, neydi acaba? Pembeydi.
O zaman
Tüyleri pembeydi.
Flamingo.
Evet. Flamingo.
Siz flamingo'dan korkarsanız korkmak mısınız? Korkmaz mısınız?